Olsun. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, açılış konuşmalarını yapmak üzere T C D D Taşımacılık Genel Müdürümüz Sayın Ufuk Yalçın'ı kürsüye davet ediyorum. Bu taraftan efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Genel Müdürlerim, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, sevgili demiryolcular. Teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün artık bir marka haline gelen Turistik Doğu Ekspresimizin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kış sezonunun ilk yolculuğuna uyarlama, uğurlamanın heyecanını ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürütülen güçlü ulaşım ve turizm vizyonu doğrultusunda demiryolu taşımacılığı bir ulaşım ağı olmanın artık çok ötesine geçmiştir. Demiryolu şehirleri cazibe merkezi haline getirirken turizmi canlandırmakta, bölgesel farklılıkları azaltmakta, ekonomik, kültürel ve sosyal kalkınmanın itici gücü haline gelmektedir. Turistik Doğu Ekspresi bu stratejik vizyonun en somut ve en etkili temsilcilerinden biri olarak konumlanmakta, Anadolu'nun doğal, tarihi ve kültürel mirasını keşfedilmesi için benzersiz bir deneyim sunmaktadır. Çünkü tren sadece bir ulaşım aracı değil, bir kültür, bir yaşam biçimidir. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, dünyanın en güzel rotalarından biri olarak kabul edilen Ankara-Kars hattı Turistik Doğu Ekspresi ile keşfedilmek üzere bu yılda yurt içinden ve yurt dışından binlerce yolcunun yoğun ilgisini çekmektedir. Bu sezon, bu sezon önceki yıllardan farklı olarak çok anlamlı bir uygulamayı da hayata geçiriyoruz. Dört adet trenimizde Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelerimizden öğrencilerimizi misafir edeceğiz. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz Anadolu'yu keşfederken demir yollarımızı daha yakından tanıma fırsatı bulacaklar. Bakanlığımız tarafından düzenlenen U F E S'lerde kura ile belirlenen öğrencilerimiz yolculuk sürecinde edecekleri deneyimleri bizler ile paylaşacaklar. Bu bizler için çok büyük değer katıyor. Onların görüş ve önerilerini dikkate alarak bir sonraki yıllarda kendimizi, hizmetlerimizi daha da geliştireceğiz. Bu yolculuk öğre-, Öğrencilerimiz için unutulmaz bir hatıra olurken bizler için de hizmetlerimizi daha üst seviyelere çıkarma noktasında bir yol haritası niteliği taşıyacaktır. Sayın Bakanım, değerli konuklar, sözlerime son verirken başta Turistik Doğu Ekspresi olmak üzere yeni turistik rotalarımıza ulaşmamızda desteklerini her zaman yanımızda hissettiğimiz Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ve paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. yüz on bir yıl önce bugün Sarıkamış'ta beyaz örtüyü kefen giyip vatan sevgisini canıyla mühürleyen aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Tüm yolcularımıza ve sevgili öğrencilerimize hayırlı ve keyifli yolculuklar diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu'nun kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, bugün Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız, bizim Bakan Yardımcımız, Genel Müdürlerimiz, bu işe emek veren demiryolcu kardeşlerim, hep beraber yine seyahat edecek olan bu, bu senenin, bu sezonun ilk seyahat edecek misafirlerimizle beraberiz. iki bin on dokuz yılında başlayan seferleriyle ülkemizin turizm sektörüne yeni bir soluk getiren, kültür faaliyetlerimize farklı bir renk ve heyecan katan Turistik Doğu Ekspresi'ni uğurlayacağımız bu özel törende sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında gerçekleştirdiği ilk seferinden bu yana Doğu Ekspresi hizmet verdiği her dönemde kültür mirasımızın maddi manevi zenginliklerinin izini süren eşsiz bir yol arkadaşı olmuştur. Tam yetmiş altı yıldır demir rayların üzerinde nice özlemin ardından gelen kavuşmaların sıcaklığını, dostluklarını, hatıralarını ve duygularını yüreklerimize taşımıştır, nakşetmiştir.
Turistik Doğu Ekspres, Ekspresi ise bu yetmiş altı yıllık yolculuk mirasını devralarak iki bin on dokuz yılında seferlerine başladığı günden bu yana Anadolu'nun büyüleyici güzelliklerini raylar üzerinde adeta bir masal gibi sunmaktadır. Ankara'dan Kars'a uzanan bin üç yüz altmış kilometrelik bu rota yolcularına karla kaplı dağların, İnşallah önümüzdeki günlerde demir yolumuzun etrafına da kar yağacak, daha da keyiflenmiş olacağız. Yine derin vadilerin, tarihi dokunun ve kültürel zenginliklerin kart, kart postal tadında manzaralarını bizlere, sizlere inşallah hediye etmiş olacak. Turistik Doğu Ekspresi sadece bir tren yolculuğu değil. Sanki zamanda yolculuğa çıkmış, hissi uyandıran nostaljik bir deneyim, bir keşif yolculuğudur. Doğu Ekspresi'nin Ankara'dan Kars'a uzanan biraz önce bahsettiğim bin üç yüz altmış kilometrelik büyülü rotasına ek olarak yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde yepyeni bir anlayışla daha konforlu, daha zengin ve daha etkileyici bir deneyim sunmak üzere Turistik Doğu Ekspresi'ni sefere koymuştuk. O günden bu yana Türkiye'mizin eşsiz kültürünü, nefes kesen doğal güzelliklerini ve köklü tarihi mirasını dünyaya tanıtmasının en güzel, en etkileyici araçlarından biri olarak yoluna devam etmektedir. Özellikle gençler, doğa fotoğraf tutkunları ve farklı bir tatil arayışındaki her yaştan yolcuya yüksek kalitede, sıra dışı ve unutulmaz bir seyahat deneyimi sunuyor. iki bin on dokuz yılındaki ilk seferinden bugüne kadar seksen bir binin üzerinde yolcumuz bu eşsiz yolculuğu yaşadı, deneyimledi, Anadolu'nun ruhunu keşfetti. Bugün başlayan yeni sezonunda ise Kars, Ankara, esasında buradan başlayıp Ankara, Sivas, Erzincan, Er-, Erzurum ve Kars. Ama genel baş, genel olarak nitelendirecek olursak Ankara Kars yönünde yirmi yedi Şubat tarihine kadar pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Aynı şekilde Kars'tan Ankara yönünde ise bir Mart iki bin yirmi altı tarihine kadar Çarşamba, cuma ve pazar günleri sefer düzenleyerek Ankara-Kars yönünde otuz, Kars-Ankara yönünde de yine otuz olmak üzere toplam otuz sefer gerçekleştirmiş olacağız. sekiz adet konforlu yataklı vagondan ve bir adet yemek vagonundan oluşan Turistik Doğu Ekspresimiz tren başına yüz altmış yolcu kapasitesiyle vatandaşlarımıza, sizlere hizmet sunacak. Böylece yeni sezonda on bin sekiz yüz seyahat tutkununa Anadolu'nun büyüsünü yeniden yaşatmış olacağız. Ekspresimiz Ankara-Kars yönünde Erzincan'da iki saat otuz dakika, Erzurum'da yaklaşık dört saat, Kars-Ankara yönünde ise İliç'te üç saat, Divriği'de iki saat otuz dakika ve Sivas'ta ise üç saat duruşlarla yolculuklarına şehirlerin tarihini, kültürünü, lezzetlerini tanıma fırsatı da vermiş olacaktır. Türkiye'nin doğal ve tarihi mirasını tüm dünyaya böylece tanıtmaya devam edeceğiz. Sevgili misafirlerimiz, konuşmamın bu kısmında bakanlığımız tarafından üniversitelerimizde düzenlenen U-Fest Gençlik Festivali organizasyonlarından ve bu kapsamda gençlerimize sunduğumuz özel fırsatlardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bakanlığımız ulaştırma alanında ülkemizde hayata geçirilen yenilik ve adımları gençlere aktarmak amacıyla U-Fest organizasyonlarını düzenliyor. Bu festivallerde gençlerimizle buluşuyor, ulaşımın geleceğini birlikte şekillendiriyoruz, planlıyoruz. Ayrıca popülerliği giderek artan Turistik Doğu Ekspresi'ni gençlerimizin deneyimlemesine imkan sağlamak üzere U-Fest kapsamında çekilişler gerçekleştiriyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelerde öğrenim gören değerli gençlerimize bu eşsiz yolculuğu ücretsiz olarak hediye ediyoruz. Bu da gençlerimizden bizlere hediye olsun. İki etapta bugünkü ilk seferde kırk, yirmi altı Aralık'taki seferde ise kırk olmak üzere toplam seksen öğrencimize Doğu Ekspresi'ni ücretsiz kullanma imkanı verdik ve onları inşallah misafir edeceğiz. Yine Şubat ayında son iki trende de seksen öğrencimizle birlikte sezonda toplam yüz öğrenci, yüz altmış öğrencimize unutulmaz bir yolculuk imkanı sunmuş olacağız.
Bu değerli kardeşlerimizle U-Fest gençliğiyle Turistik Doğu'da buluşuyoruz. Turistik Doğu'da buluşuyoruz temasıyla düzenleyeceğimiz çalıştaylarda bakanlığımızı, turistik trenlerimizi ve demiryollarımızı anlatacağız. Yolculukta deneyimlerini not ederek gelecek planla-, planlamalarımızda onların deneyimlerinden, tecrübelerinden faydalanacağız. Onlar için bu sadece bir seyahat değil. Anadolu'nun derin tarihini, demir yollarının köklü mirasını raylar üzerinde keşf-, keşfetme fırsatı da olacaktır elbette. Yolculukları boyunca demir yollarımızın zengin tarihi hakkında özel bilgiler paylaşacak, birlikte çeşitli kültürel etkinlikler düzenlenecek. Böylece gençlerimiz hem doğanın büyüleyici manzaralarını hem de ülkemizin demiryolu macerasını en içten şekilde hissedeceklerdir. Bu uygulama ile gençlerimizi turizmin ve ulaşımın geleceğine daha da yakınlaştıracak, onlara ilham kaynağı olacağız inşallah. Müsaadenizle aradam, aramızdaki bu enerjik, vizyoner gençlerimize de ayrıca hoş geldiniz diyorum. Başarılarından dolayı onları tebrik ediyor. Hayatlarında inşallah güzel hedeflere ulaşmalarını Rabbimden nasip ediyorum ve huzurlarınızda onları alkışlıyorum değerli kardeşlerim. Değerli yolcularımız, değerli demiryolu çalışma arkadaşlarım, burada yeri gelmişken değerli seyahat tutkunlarımıza önemli bir ipucu da vermek istiyorum. Turistik Doğu Ekspresi'ne olan ilgi o kadar yoğun ki özellikle Ankara'dan Kars'a doğru yola çıkan seferlerde bilet bulmakta biraz zorlanabiliyor olabilirler. Ama unutmayın, aynı büyüleyici güzergahta Kars'tan Ankara'ya dönüş seferlerimiz de var ve talep burada biraz daha az olduğu için bilet temin etme daha da kolay hale gelmektedir. Hayalinizdeki o karlar altındaki masalsı yolculuğu kaçırmamak için akıllıca bir strateji olarak önce başka ulaşım modlarıyla Kars'a varıp oradaki eşsiz güzellikleri keşfettikten sonra dönüşü Turistik Doğu Ekspresi'nin konforuyla taçlandırabileceğinizin altını çizmek istiyorum. Bu değerli bilgiyi paylaşarak daha fazla kişinin bu unutulmaz deneyimi yaşayabilmesine de imkan sağlamış olacağız inşallah. Yine başka parkurlarda yeni turistik tren seferlerini de değerlendirdik ve yeni rotaları da hayata geçirerek alternatiflerimizi bir taraftan da geliştirerek sizlerin imkanına sunmuştuk.
Bu yıl Turistik Diyarbakır Ekspresi ve Kars Erzurum bölgesel turistik trenini de sefere koymuştuk. Ayrıca T C D D taşımacılık tarafından bu trenler haricinde çeşitli kuruluşların talebi doğrultusunda turistik Tuz ve Karaelmas Ekspresleri gibi özel trenleri de sefere koymuştuk, sefer düzenlemiştik. Hatta hatırlarsınız, Turistik Diyarbakır Ekspresimiz geçen yıl dünyanın en yaygın yayın organlarından birisi olan Time dergisi tarafından dünyanın en güzel yüz rotası arasında gösterilmişti. Bu yılki sezonda da üç gidiş üç geliş olmak üzere toplam altı seferi başarıyla tamamlayarak sezonda toplam dört yüz yetmiş altı yolcuya seyahat etme imkanı sağladık. Yine iki bin yirmi altı yılında talep olursa bu seferimize de devam edeceğimizi basın mensuplarımız aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Kars, Erzurum Kars arasında on iki gidiş on iki geliş olmak üzere toplam yirmi dört sefer yapan Kars Erzurum bölgesel turistik trenimizle de iki bin yedi yüz seksen bir yolcumuzu misafir etmiştik. iki bin yirmi altı yılında on yedi Ocak ve on beş Şubat tarihleri arasında cumartesi ve pazar günleri olmak üzere haftada iki gün işleyecek şekilde on gidiş on geliş yirmi seferi de inşallah bu sene planladık. Talep olması halinde turistik Tatvan, Tuz ve Karaelmas ekspreslerimiz için de sefer planlamalarını elbette yapmış olacağız. Değerli misafirler, eğer Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin ikiden itibaren demir yollarına kararlı ve kapsamlı yatırımlar yapmasaydık, bugün ne turistik trenlerden, ne yenilikçi bir demir yolu sisteminden, ne de yeniden canlanan tren kültüründen elbette söz edemezdik. Turistik trenlerimiz işte bu dönüşümün en güzel meyvelerinden biri olarak hem vatandaşlarımıza hem de yurt dışından ülkemize gelen misafirlerimize demir yollarımızın modern yüzünü ve vizyonunu yansıtan eşsiz bir deneyim sunmaktadır. Bu trenler aynı zamanda Türkiye'nin çağdaş yüzünü ve geleceğe dönük iddiasını da dünyaya tanıtan en etkili yollardan biri haline gelmiş durumdadır.
Turistik ekspres, ekspreslerimiz ülkemizin turizm haritasında yepyeni bir bölüm açmakta ve Türkiye'nin uluslararası alandaki tanıtımına büyük katkı sağlamakta, ivme kazandırmaktadır. Tüm bunların yanında intermodal taşımacılıkta demiryolların sunduğu avantajlar da elbette ortadadır. Daha yüksek yük, yük kapasitesi, daha düşük maliyet, üstün enerji verimliliği ve çevre dostu yapısıyla ülkemiz için stratejik bir güç kaynağıdır. Bu nedenle demiryolu yatırımlarını artırmak, Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma yolculuğunda ve küresel ticaret koridorlarında lider konuma yükselme hedefinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Elbette demiryollarımız çağın hızına ayak uydurdu. Dinamik ve güçlü bir yapıya dönüştü. Ve tabi, tabii ki durmak yok, yolumuza durmadan devam ediyoruz diyoruz. Bu düşüncelerle sözlerimi tamamlıyorum. Yeni sezon seferlerine başlayan Turistik Doğu Ekspresi'nin başlatılmasından bugüne gelinceye kadar, bugün de tekrar bu organizasyonu yapan, emeği geçen başta demiryolcu kardeşlerime huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum. Demiryolu seferimiz hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir müddet daha sahnede bekletiyoruz Sayın Bakanımızı ve anı fotoğrafı için Sayın Vekillerimizi, Sayın Bakan Yardımcılarımızı ve Genel Müdürlerimizi sahneye alıyoruz efendim. Efendim, programda bulunan Turistik Doğu Ekspresi yolcularını artık trene alalım. Lütfen trendeki yerlerinizi alın çünkü birazdan trenimiz hareket edecek. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.